Bugün ülkemizde satılan traktörlere şöyle bir bakacağız. Ama öyle katalogdan, siteden falan değil. Tamamen gerçek satışta olan traktörlerden, gerçek galerilerden, gerçek fiyatlarla. Aynı traktör neden farklı şehirlerde bambaşka rakamlara satılıyor? Ve bu fark gerçekten ne anlama geliyor? Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Bu videoda farklı yıllardan, farklı markalardan ve farklı güçlerde traktörleri ele alacağız. Özellikle dikkat edeceğimiz üç tane şey var. Birincisi traktörün teknik özellikleri. İkincisi hangi galeride ve hangi şehirde satıldığı. Üçüncüsü ise istenen fiyatın piyasa karşılığı. Amacımız bu ucuz, bu pahalı demek değil. Amacımız şu soruya yanıt vermek. Bu traktör bu parayı neden istiyor? O zaman incelediğimiz ilk traktör bin dokuz yüz yetmiş beş model bir Türk Fiat altı yüz kırk ile başlayalım. Türk Fiat altı yüz kırk de-, deyip de geçmeyin. Bu traktör tarlaların efsanesi. Edirne'de Samet Ticaret Traktör tarafından satılıyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör. Biçilen değer ise üç yüz bin lira. Evet, üç yüz bin liradan satış çıkartılmış durumda. altmış dört beygir gücünde iki çekişli bir traktör. Üstelik sonradan takma da olsa hidrolik direksiyonu var görmüş olduğunuz bu traktörün. En önemli özelliği ise şu. Yaşına rağmen hala aktif olarak kullanılan, hala tarlada iş yapan bir traktör. Ancak bu yaş grubunda traktör alırken en kritik konu motorun ve yürüyenin geçmişidir. Boyası ve lastiği ise ikinci plandadır. Şimdi sırada incelediğim traktör Türk Fiat dört yüz seksen. Bir diğer efsane. İncelediğim modeli ise bin dokuz yüz yetmiş sekiz model görmüş olduğunuz bu traktör. Pırıl pırıl değil mi? Adana'da İmamoğlu'da satılıyor. Erol Traktör Galerisi'nde görmüş olduğunuz bu makine. İstenen fiyat ise iki yüz yetmiş bin lira satış fiyatı ile satışta. kırk sekiz beygirlik bir motor gücü, bahçe ve tarla işlerine uygun bir traktör. Türk Fiat dört yüz seksenin bu kadar tutulmasının sebebi çok basit. Parçası bol, ustası yaygın, mekanik yapısı sade. Ama burada şunu unutmamak gerekir. Bu traktörlerin bir bölümü yıllarca çalıştı. Dolayısıyla alırken ne kadar çalıştığı değil, nasıl çalıştığı önemlidir. Bu arada bu traktör özelinde bahsetmiyorum, genel olarak söylüyorum. Bazı traktörler var, e, kırk beş elli yılı dolu dolu geçirmiş, sürekli yaz kış tarlada geçiren de var. Neredeyse hiç çalışmayan, garajda, samanlıkta bekleyen traktörler de var. O yüzden dedim ne kadar çalıştığı değil, nasıl çalıştığı önemlidir diye. Şimdi incelediğim bir diğer traktör, bir diğer örnek. John Deere on bir otuz. Evet, sizler için de Amerikan üretimi bir traktörden bahsedeceğim. bin dokuz yüz yetmiş yedi model bahsettiğim bu modeli. John Deere on bir yirmi. Çanakkale'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılıyor görmüş olduğunuz bu traktör. Satışa çıkartılan fiyatı ise iki yüz yirmi dokuz bin T L.
John Deere markası her zaman güçlü bir algıya sahiptir. Ancak eski modellerde parça ve servis konusu iyi araştırılmalıdır. Bu tarz traktörler genellikle bilinçli alıcıya hitap eder. Markası iyi diye alınırsa sonra da masraf çıkarabilir. Çıkarmadığı da çok iş yapar, çok ekmek yedirir, öyle de bir traktördür. Şimdi sizlere dengeli bir seçenekten bahsedeceğim. Dengeli seçenek nedir? Yani artısını eksisini yan yana koyduğunda eşit, kafa kafaya gelen bir seçenek. Fiat, Türk Fiat altmış elli altı. Arkadaşlar doksanlı yıllar deyince aklıma gelen modellerden bir tanesidir bu. Türk Fiat serileri. Türk Fiat'ın bu serileri. Görmüş olduğunuz bu traktör tam da yılında bin dokuz yüz doksan model. Antalya'da bulunan Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde satılıyor görmüş olduğunuz bu makine. İstenen fiyat ise üç yüz seksen beş bin lira. altmış beygirlik bir motor gücüne sahip. Hidrolik direksiyonu var. Lift otomatik sistemi var. Bu nedenle de en çok tercih edilen modellerden bir tanesi altmış elli altı. Bu tarz traktörlerde ise en önemli konu şudur. Orijinalliğin gerçekten korunup korunmadığı. Motor, şanzıman ve hidrolik hep birlikte değerlendirilmelidir. Tek bir kalemde değil, genel olarak incelenmelidir. İşte o yüzden dengeli seçenek diye bahsettim görmüş olduğunuz bu traktör için. Şimdi sizlere halk arasında bir efsaneden bahsedeceğim. Massey Ferguson yüz otuz beş ya da bilinen adı ile Atom Karınca. bin dokuz yüz yetmiş üç modeli satışa çıkmış görmüş olduğunuz bu traktör yetmiş üç model. Sakarya'da bulunan Yalçın Otomotiv'de satılıyor görmüş olduğunuz bu traktör. Fiyatı ise üç yüz on beş bin lira. kırk beş beygirlik bir motor gücünde olmasına rağmen hala günümüzde birçok işte kullanılıyor. Ha, tarla işlerinde, bahçelerde hala bu traktörü görebilirsiniz. Ancak bu modelde fiyatlar gerçekten çok değişken. Ben de inceledim diğer yüz otuz beşlerde de. Çünkü kondisyon farkı fiyatı birebir yansıtıyor. Şimdi daha da güçlü bir modele geçelim. İncelediğim traktör Fiat seksen altmış altı. Evet. bin dokuz yüz doksan dört model. Hani dedim ya az önce doksanlı yıllarda deyince aklıma bu traktörler geliyor diye. doksan dört modeli. Aydın Efeler'de bulunan Güldal Galeri'de satılıyor. Görmüş olduğunuz bu traktör. İstenen fiyat ise sekiz yüz yetmiş beş bin lira. Evet. seksen beygirlik bir motor gücüne sahip. dört çarpı dört. dört çekişli bir traktör.
Ve tam bir tarla traktörü olması bu fiyatın temel sebebi. seksen beygirlik bir güçten bahsediyoruz. Bu traktörler hala yoğun iş yapan kullanıcılar için tercih edilen modellerden. Biraz da doksanların ruhu var. Hani bu köşeli kasası var ya, işte bu kimileri bu traktöre bu sebeple çok hayran. Dört çeker olması ayrı bir dikkat çekici özellik. Şimdi daha yeni nesil bir traktörle devam edeceğim videomuzdaki incelemeye. Massey Ferguson iki yüz altmış altı Gold. Yerli üretim yine Uzel fabrikası tarafından üretilen bir traktör. iki bin altı modeli ile sizlere bahsedeceğim. Ne demek istediğimi daha net anlatmak için. Bu traktör Adana'da, İmamoğlu'da bulunan Gökçe Traktör Galerisi'nde satılıyor. Bu traktör için istenen fiyat ise altı yüz kırk bin T L. Bu traktörde daha modern bir yapı, daha konforlu bir kullanım sunuyor. Ancak burada da bakım geçmişi ve kullanım şekli ön plana çıkıyor. Dikkat etmeniz gereken unsurlar açısından söylüyorum tabii ki de. En sürpriz modeli ise sona sakladım. En uygun traktör. Ford üç bin altı yüz. Bu traktörü bu sektörde olup da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. bin dokuz yüz seksen bir modelinden bahsedeceğim sizlere. Denizli'de. Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılan bir traktör görmüş olduğunuz. Fiyatı ise ben duyduğumda çok şaşırdım. Bilmiyorum siz nasıl tepki vereceksiniz. Çünkü yüz doksan beş bin T L'ye satılıyor. Bu tarz fiyatlar, bu tarz traktörler için söylüyorum. Bu traktör özelinde söylemiyorum. Bu tarz fiyatlar ilk bakışta gerçekten çok cazip geliyor. Ama bu yaş grubunda detaylı bir kontrol şarttır. Yani bakılması gereken detayları vardır. İşte frenleri, hidrolikleri, motor durumu gibi birçok etmen dahildir. Bazen ucuz almak her zaman karlı olmak anlamına gelmiyor. Bu traktör için final sözümüz de bu şekilde olsun. Şimdi arkadaşlar gelelim özetimize. Bugün farklı yıllardan, farklı markalardan ve farklı fiyat aralıklarından görmüş olduğunuz gibi en popüler traktörleri inceledim. Amacımız net. Bir traktör bu fiyatı neden satılıyor? Eder mi, etmez mi? Ederinin karşılığını verir mi, vermez mi? Amacımız buydu. Gördüğünüz gibi fiyatları belirleyen tek şey model yılı değil. Kullanım geçmişi, traktörün bakım durumu ve doğru alıcı ile doğru traktör eşleşmesi. Her şeyden daha da önemli bir anlam katıyor, anlama geliyor.
Şimdi sizlere de sorum. Bu tarz piyasa analizlerini daha sık görmek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda aynı trak bir sonraki videomuzda hangi traktörlerin hangi işler için daha uygun olduğunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.